Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir çekiliş başlatıyorum. Çekilişte size bu hesabı vereceğim. Bu hesabın şu anda rankı yok. Ben hesabı 20 level yapıp kasabildiğim kadar rank kasmaya çalışacağım. Şu anda siz de arkada canınız sıkılmasın diye bir video koydum. Yani hesapta şu an ben oynamıyorum. Ben bu videoyu dün çektim. İşte arkaya konuşuyorum. Siz de bu videoyu izliyorsunuz falan. Çekilişin şartları, bu videoya 50 like'ın gelmesi lazım ve katılmak için de kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atıp yorumlara katılıyorum yazmanız gerekiyor. Hesapta skin yok, onu önce bir söyleyeyim. Hesabın rankı muhtemelen gold falan olacak. Yani şu an 13 level, ben 20 level yapıp hesabın rankını kasabildiğim kadar kasacağım. Size de böyle bir çekiliş yapmak istedim. Yani çekilişin şartları tekrar tekrarlayayım. 50 like gelecek bu videoya. Herkes yorumlara katıldım yazması gerek. Bir de abone olup bildirimleri açarsanız çok ama çok mutlu olurum. Böyle bir videoydu işte. Şu an videoyu kapatacağım çünkü bu kadar da kısa bir video olacaktı. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.